on saniye beklememiz lazım. Birden ona kadar sayın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün burada anlatacağım bu video bu kanala abone olan kardeşlerimize ait olacak. Dostlar, bilinmeyenleri sizlere anlatmaya devam ediyorum. Bakın şimdi abi, ayarlara girdiniz. Sistem uygulamalarına geçiş yaptınız. Sistem uygulamalarla geçiş yaptıktan sonra dostlar burada bakın herhangi bir şekilde bir güncelleme kesinlikle yok dostlar. Şimdi sizlere burada uygulama içerisinde güzel bir güncelleme nasıl yapılır bunu anlatacağım. Herhangi bir şekilde uygulama indirmenize gerek yok. Sadece benim yapacağım adımları dikkatli bir şekilde izlemeniz yeterli olacaktır. Bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim güzel insanlar. Bir de abone olursanız çok mutlu olmuş olurum. Şimdi faydalı bulacaksınız abi. Arama ayarları bölümüne geliyorsunuz. Buraya bakın şimdi abi. Buraya sadece bölge yazıyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye sistem diye yazıyor burada parantez içerisinde. Şimdi buraya geldikten sonra buraya Hindistan diye yazmanız lazım. Hemen bakın Hindistan'ı seçiyoruz. Ve cihazımızın bölgesini Hindistan'a ayarlamış olduk dostlar. Şimdi böyle bir uyarı gelecek. Tamam diyoruz. Ve şimdi on saniye beklememiz lazım. Birden ona kadar sayın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi dostlar buraya bir uygulama yüklendi. Görmüş olduğunuz gibi hemen Get Apps diye burada yazıyor zaten. Bir de Mi Pay diye bir tane buraya seçenek gelmiş. Şimdi buradan şu uygulamayı açalım. Dostlar bu uygulama açıldığınızda hani bu şekilde geldiğinde ekranınızdaki yani bu uygulamaları hepsini iptal edin. Seçmeyin. Sonrasında Enter tuşuna basın. Yani aktif etmeyin. Yoksa bir sürü uygulama indirilir. Şimdi bu şekilde buraya geldi abi. Ayarlar bölümüne girdiniz. Hazır mısınız? Sistem uygulamaları güncelleyicisine tıklıyorsunuz. Bakın abi buraya gelen güncellemelerin hepsine şahit oluyorsunuz. Burada en önemlisi de sistemle alakalı bir tane güncelleme var ama bunu bize vermemişler arkadaşlar. Hatta iki Ağustos'ta yayınlanmış. Bugün üç Ağustos. Bize bunu vermemişler. Biz bölgeyi değiştirdik ve bu güncellemeleri, önemli güncellemeleri yapmak için buraya değinenlerden arkadaşlar Word de var yine aynı şekilde. Bakın burada Word'ü de yapmamızı istiyor.
Hemen şöyle geriye doğru çıkacak olursak beş tane sistem uygulama güncelleyicisi dostlar önemli. Xiaomi tarafından gönderilen bir güncellemeleri sizlere yapımını anlatacağım. Şimdi tümünü güncelle seçeneğine basıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Şimdi bu önemli sistem launcher, yani launcher'unuzda bir donma kasma varsa arkadaşlar bunları yapabileceksiniz. Pusula da var içerisinde. Hani pusulayı kim kullanıyor artık yani artık navigasyon dediğimiz olaylar var. Yön bulma. Tabii ki çekmeyen yerlerde bir çölde ne de kalırsak yapacaksınız arkadaşlar. Pusulayla yapmanız gerekiyor. Bunu da update yapalım mesela. Bu uygulama sayesinde bakın neler yapıyoruz. Buradan şimdi bütün hepsini güzel bir şekilde yapacak dostlarım. Microsoft Word'ü de yine aynı şekilde gereksinim duyduğumuz için yapıyoruz. Önemli, güzel. Artık bilgisayarlarda yanımızda olmadığı vakitlerde Microsoft Word'e ihtiyaç duyuyoruz telefonlarımızda. Yani kullanacak olanlar tabii ki ne kullanacak? Sistem Launcher güncellemesini de yapmış bulunuyoruz dostlarım. Şimdi şöyle bakın burada e, Launcher'la alakalı burada güzel bir şey çıktı dostlarım. İşte Maps ile ilgili bir şey. Bunu yapmasına gerek yok. Yeni özellik diye zaten burada yazıyor dostlar. Buradan launcher'larınızı da bakın bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Kendinize ait güzel bir şekilde cihazlarınızı kullanmak için ayrıyeten bir launcher da buraya kurulmuş olarak geliyor dostlar. Tabii ki bu launcher'ı mesela bir tane daha bir güncelleme gösteriyor. Ona bakalım. Hayır, şu anlık kalmamış. Şimdi dostlar bu launcher'ı hani buradan kaldırabilirsiniz. Ana ekran şeylerinden şöyle bir girip sistem başlatıcı. Zaten burası dostlar. Ana ekran burası. Yani bu launcher'ı isterseniz iptal bile edebilirsiniz. Mesela launcher'ı hani ilerleyen zamanlarda verilecek uygulamanın e, sizlere kullanımını göstermiş oldum dostlar. Tabii ki bununla da bitmedi. Sizlere e, daha güzel bir şekilde burada anlatacağım birkaç takım işlem daha var dostlar. Mesela buraya başlatıcı diye şu şekilde yazalım. Varsayılan başlatıcı ana ekran diye zaten bakın burada yazıyor. Yani launcher'ımız burada. Burada otomatik başlama. Bunu dilerseniz kaldırabilirsiniz, kapatabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu burada bir tanıtım olarak yeni gelen şeylerde bunu bize vermiyorlar ne yazık ki. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Xiaomi marka telefonlarınıza ek bir güzellik sağlayabilirsiniz. Hemen bakın şöyle tavsiyeleri gösterme.
Kaldırılan hücreleri doldurma, uygulama kasasını kapatabilirsiniz dilerseniz. Bu size kalmış bir detay. Bakın bu şekilde bizleri karşılıyor dostlar. Haberleşme var, eğlence var. Kendi içerisinde buraya yeni gelen güncelleme ile birlikte Launcher'ı da kurmuş oluyoruz dostlarım. Tabii ki yine bu aşamaları yaptıktan sonra tekrardan hemen bakın buradan mesela şuraya girelim. Bizim buraya yeni gelen bakın burada uygulamamız var. Dilerseniz buraya Game Turbo'yu yenilemek istiyorsanız buraya hemen seçeneğini yazıp Game Turbo'nun yeni versiyonunda buraya update yapabiliyorsunuz. Yani güncelleme işlemini yapabiliyorsunuz. Sizlere bakın bu şekilde göstermek istiyorum. Open diyelim, açalım. Yeni işte karşınızda yeni Game Turbo'larınızı da bu şekilde dostlar buraya ekleyerekten güncelleştirebilirsiniz. Daha yeni modlar geldikçe sizlerle paylaşacağım dostlarım. Hemen bakın yeni Game Turbo'muz da buraya eklenmiş oldu. Güncellememizi yaptık. Tekrardan bölge seçeneklerine gelerekten buraya tıklıyoruz. Burayı yeniden Türkiye olarak ayarlayabiliyoruz. Mesela değiştirelim dedik. Evet, şu an için değişti dostlar. Ama güzelinden güncellememizi de yapmış olduk. Şu anda Türkiye sistemine yeniden dönüş yaptık dostlarım ve sizlere yeni Game Turbo'yu da anlatmış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlarım. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarzda olan içeriklerim de gelmeye devam edecektir. Game Turbo'muz yenilendi. Launcher'larda yani görmüş olduğunuz gibi buraya yeni bir launcher'ımız geldi. Tabi bu aşamaları da sizlere elimden geldiğince göstermeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.